Herkese merhaba. Bugün sizlere Football Manager 24'te teknik heyet hakkında bilmeniz gereken bazı şeylerden bahsedeceğim. Teknik heyet personelleri hakkında bildiklerimi sizlere aktarmaya çalışacağım. Football Manager'de Holy Trinity yani kutsal üçlü diye adlandırdığımız bir kodlama var. Buna aynı zamanda DDM de diyoruz. DDM yani İngilizce isimleriyle Determination, Discipline ve Motivate, yani Türkçesiyle kararlılık, motivasyon ve disiplin seviyesi. Bu üç özellik eğer bir teknik heyet personelinde iyi ise o teknik heyet personeli iyidir. Mesela örnek olarak herhangi bir tanesini buldum. Şimdi mesela fizyoterapisti 12, düşük. Gördüğünüz gibi kararlılığı 13, motivasyonu 11 ama disiplin seviyesi çok düşük. Eğer bu adamın fizyoterapist özelliği yani fizyoterapi özelliği 20 olsaydı da yine bu adam kötü bir fizyoterapist olacaktı. Çünkü görmüş olduğunuz gibi disiplin seviyesi çok düşük. Veya örnek olarak mesela bu adama bakabiliriz. Gördüğünüz gibi disiplin seviyesi 18, motivasyonu 11, kararlılığı 10. Fena bir düzeyde değil. Fakat bu adamın da fizyoterapisi çok düşük. Bu da iyi bir fizyoterapist değil. Evet, DDM dediğimiz özellikleri iyi fakat fizyoterapisi çok düşük. Alacağınız fizyoterapistin bu özelliklerinin yüksek olması gerekir. Tabii bu kutsal üçlü sadece fizyoterapistler için geçerli değil. Mesela örnek olarak şu an bir gözlemcideyim ve gördüğünüz gibi benim için önemli olan özellikler uyum, oyuncu potansiyel değerlendirme ve oyuncu yeteneği değerlendirme olarak gösteriyor oyun bana. Fakat işin aslı böyle değil. Kararlılık, motivasyon ve disiplin seviyesi yine benim için önemli. Gördüğünüz gibi bu seviyeler, hani kararlılığı iyi de olsa disiplin seviyesi ve motivasyonu düşük. Dolayısıyla bu adam iyi bir gözlemci değil. Aynı şekilde gözlemci de zaten ülke yani ne kadar ülkeye gidebildiği de yani hangi ülkeleri gözlemleyebildiği de önemlidir. Fakat burada herhangi bir şekilde sadece Türkiye'yi gözlemleyebiliyor. Başka bir ülkesi yok. Ve motivasyon, disiplin ve kararlılığı düşük. Dolayısıyla bu adam iyi bir gözlemci değil. Bu adamın her ne kadar oyuncu yeteneği değerlendirmesi 16, oyuncu potansiyel değerlendirmesi 15 dahi olsa bu iyi bir gözlemci olduğu anlamına gelmiyor. Diğer gözlemcilere göz gezdirelim. Mesela baş gözlemci diyelim. Bu adamın da mesela özellikleri çok iyi değil. Zaten motivasyonu berbat. Kararlılığı yine düşük. Disiplin seviyesi yine düşük. Bu üç özelliğin yüksek olması lazım. Bu üç özellik yüksek olduğu zaman bu adam iyi bir gözlemcidir veya iyi bir fizyoterapisttir. Sadece gözlemci veya medikal veya işte fizyoterapist de önemli değil. Bu üç kutsal özellik bütün teknik heyet personellerinde önemli. Hepsinde. Yani spor bilimcisi için de, fizyoterapist için de, doktor için de, spor bilimcisi için de, hepsi için bu geçerli. Aynı zamanda bir de antrenör ekibinde buradan göstermek gereken bir altyapı sorumlusu denilen arkadaş var. Bu altyapı sorumlusu gördüğünüz gibi gençlerle çalışması bu adamın 20. Fakat bu adamın Kararlılığı düşük, motivasyonu düşük, disiplin seviyesi düşük. Dolayısıyla bu adam iyi bir altyapı sorumlusu değil. Gençlerle çalışması 15 olsa, disiplin seviyesi yüksek olsun, motivasyonu yüksek olsun, kararlılığı yüksek olsun daha iyi olurdu. Ama gençlerle çalışması 20 fakat disiplin seviyesi, kararlılık ve motivasyon düşük. Burada oyun bize diyor ki gençlerle çalışma önemli, oyuncu potansiyel değerlendirme, oyuncu yeteneği değerlendirme önemli. Ama işin aslı böyle değil. İşin aslı bu üç özellik. Bu üç özellik yüksekse bu adam iyi bir altyapı sorumlusu. Evet, mesela örnek olarak sizlere bulmuş olduğum bir adam. Bayern Münih'in altyapı sorumlusu. Gençlerle çalışma özelliği 20 ve gördüğünüz gibi disiplin seviyesi 17. Kararlılık 14, motivasyon 16. Bu adam belki de oyundaki en iyi altyapı sorumlularından bir tanesi. Çünkü bu üç özelliği yüksek. Bu üç özelliği yüksek olduğu için bu adam iyi. Burada size belirtilen özelliklerin evet tabii ki de önemi var. Fakat bu üç özellik bir teknik heyet personelinde olan en önemli üç özellik. Bunların yüksek olması gerekir. Siz de oyuncu, daha doğrusu teknik heyet personeli alacağınız zaman şu şekilde yapmanızı tavsiye ediyorum bakın. Kulüp çalışanlarına geldik. Personel aramaya geldik. Burada arama dediğimizde mesela örnek olarak biz ne alalım? Mesela gözlemci alacağız değil mi? Veya gözlemci değil de mesela asistan menajer alacağız genelde. Asistan menajere ihtiyaç duyuyorsunuz çünkü. Tıkladık. Buradan özellik seç dediğimiz zaman önce ve ilk olarak motivasyon, disiplin seviyesi ve kararlılığı işaretleyin. Daha sonra sizin için önemli olan diğer özellikleri de işaretleyip buradan arama yapın. Bu şekilde bulabilirsiniz. Bakın çıkmadı mesela. Bir tık daha düşürelim. Belki o zaman çıkar. Yine çıkmadı. Bir tık daha düşürelim. Bakın 6 kişi buldu mesela. Mesela bu takımın gördüğünüz gibi bir tane varmış. Disiplin seviyesi 19 mesela adamın. Bu adam çok iyi mesela. Kararlılık 16, motivasyon 13. Bu adam gayet iyi bir asistan menajer. Mesela. Ama mesela savunma, taktik özellikleri falan düşük. Buna göre değerlendirmeniz lazım. Veya fizyoterapist olarak da bakabilirsiniz. Ona da hemen göstereyim. Medikal'den fizyoterapist dedik. Buradan seç. Motivasyon, disiplin ve gene kararlılığı işaretliyoruz. Çıkmadıysa tek tek düşürebiliriz. Ama genelde çıkar. 13'te de çıkmadı. 12'de çıktı mesela. Ferhat Yanç diye bir adam. Disiplin seviyesi 16'ymış mesela. Kararlılığı 12, motivasyon 14, fizyoterapisi 14. Bu adam mesela benim fizyoterapistimden çok daha iyi. Çünkü disiplin seviyesi çok daha yüksek ve kararlılığı, motivasyonu çok daha yüksek. Bu yüzden. Bir de önemli olan bir diğer takım U19 takımının menajeri. Şimdi menajere baktığımız zaman gördüğünüz gibi burada bizde belirli olan özellikler gene gösteriliyor. Fakat bakın sağ üstte kişilik yazan bir yer var. Şimdi bu U19 takım menajerinin kişiliği önemli. Niye önemli? Çünkü bu adam kendi kişiliğinde oyuncular bize getiriyor ve kendi kişiliğinde oyuncular yetiştiriyor. Mesela bu adamın kişiliği dengeliymiş. Kişiliği iyi olan oyuncular mesela bakalım.
Mesela bakın Fernando Muslera kişilik örnek teşkil eden. Yani bu adam mesela şurada taktik kısmına gelip daha doğrusu mentorluk kısmını arıyorum da neredeydi orası? Antrenmanda mı? Aynen. Mentorluğa geldiğiniz zaman bakın bu oyuncular diğerlerine mesela örnek yapar. Örnek olurlar daha doğrusu. O yüzden buradan mentorluk kısmını eklemenizi öneririm takımınıza. O oyuncuyu kendilerine benzetmeye çalışırlar. Kişiliklerini kendilerine benzetmeye çalışırlar. Mesela burada Enis Destan mükemmelliyetçiymiş. Bu adam mesela herkesin çok iyi olmasını falan ister teknik direktör olduğu zaman veya oyuncuyken de böyledir. Evet, umarım teknik heyet personelleri hakkında vermiş olduğum bilgiler işinize yarar. Umarım kullanırsınız. Aklınıza takılan bir şey varsa yorumlarda bana yazabilirsiniz veya Instagram'dan bana ulaşabilirsiniz. İyi günler.